Oğlum saçım çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu ya. Tam muhabbet kuşuna benzedi. Eee bu saçın da bir bedeli var. Kardeş hadi ödeme kısmına geçelim. Nedir borcumuz Furkan Reis? Canıma mı alacaksın? <laughs>
Olur mu öyle şey? yüz lira versen yeter Hamzacığım.
Tabii abi hemen veriyorum. Buyurun.
Eyvallah.
beş lira ne abi?
Olduğu kadar. Bu kadar var, bu kadar var.
Ne demek olduğu kadar ya? Amına s-
YouTube bekle bizi. Olduğu kadar. Olduğu kadar.
Aradığım bronzluk bu değildi. Fuck off man. Para iadesi.
Bana küfür mü ettin sen?
Ne oluyor ya? Bronzlaşmaya geldim. Hala Konyalı Bekir. Bir değişiklik yok ki. Fuck off man. Para iadesi. Derhal talep.
Ee, olduğu kadar. <laughs>
Yeter ya. Kayıp bonus yok mu? Fuck off. Fuck off.
Ne oluyor ya? Devri bitti. Artık devir ne devri biliyor musun?
Olduğu kadar.
Olduğu kadar. Arabayı park ettik tatlım.
Furkan böyle araba mı park edilir ya?
Olduğu kadar demedik mi? Bu hayatta susacaksın.
Bu ne biçim park kardeşim? Böyle araba mı park edilir ya?
Olduğu kadar.
Olduğu kadar ne demek lan?
Aa onda. Hayat onda.
Pardon, sokak fotoğrafları çekiyorum da sizi çektim, yayınlayabilir miyim? <laughs>
Manyak adam ya. <laughs> Akşam akşam tadımızı kaçırdın. Oldu mu da oğlum? Da oğlum, da oğlum, da oğlum.
Sen de var ya kadına şiddet uygulayacak tip var birader.
Ya bu ne ya? Arda Güler görse tekmelerdi seni yerlerde.
Arda Güler'le ne alakası var bunun ya?
Arda Güler mi dedim ben sana? Topçu mu?
Topçu popçu fark etmez. Olduğu kadar affetmez.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya, devre bitti be.
YouTube bekle bizi.
YouTube bekle bizi.
Olduğu kadar.
Olduğu kadar.
En tepeden koyayım bari kocamı.
Çay ne ya?
Beğenmedin mi?
Çok açık.
Bence çok güzel oldu.
Bu çayı biraz daha muhafazakarlaştır, öyle getir. Huzuruma da bir daha böyle çıkma.
Biz bu yolda olduğu kadar dememiş miydik seninle?
Doğru diyorsun ya. Arkadaşlar herkese selamlar dileriz.
Arkadaşlar herkese selamlar dileriz.
Al karım.
Teşekkür ederim canım.
Çift kanalı istemişsiniz. Geldik. Türkiye'nin en iyi kanalı olacağımıza.
And içiyoruz. And içiyoruz. Birinci vazifemiz bu kanalı ileri götürmek.
İkinci vazifemiz.
Üçüncü vazifemiz gülmek.
Dördüncü vazifemiz.
Birinci vazifemiz Türk istikbalini.
Ben bu kanala kefilim aga.
Biz bu kanalı niye açtık? Evde her zaman böyle bir şeyler eksik oluyor, olduğu kadar diyor. Çay eksik oluyor, olduğu kadar. Para geliyor, olduğu kadar. Olduğu kadar bir kanal açalım dedik. <laughs> Olduğu kadar challenge'lar yapacağız.
Olduğu kadar yaşayacağız bu hayatı. Dışarıda videolar çekeceğiz. Hem eğlenceli yani hem sizin güleceğiniz. Hayır böyle olmaz.
Bence ya hayır. Biz doğal bir bireyiz.
Ben de trans bir bireyim.
Bir çift kanalının ulaşabileceği max karizmaya ulaşacağız. Yurt dışında videolar çekeceğiz.
Abart. Nerede Kıbrıs'ta mı çekeceğiz? Haberi yok bak.
Olduğu kadar çekeceğiz.
O bile şaşır.
Günlük vloglar çekeceğiz. Vlog vlog. <laughs>
Aman Furkan kime neyi anlatıyorsun? Çok eğlenceli.
Doğru diyorsun. Biz eğleneceğiz, siz de eğlendireceğiz. Çok farklı içerikler. İnanılmaz farklı içerikler olacak ya. Hani başka bir kafa. O zaman hemen abone ol, bildirimleri açın ve arkanıza yaslanın. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. YouTube biz geliyoruz.
YouTube, biz geldik.
Ben izlerim aga.
Bu kadar mı ya?
Olduğu kadar.